Temmuz ayına hoş geldiniz. Değerli yengeç, yükselen burcu yengeç olan sevgili takipçilerim. dört ve on Temmuz haftalık burç yorumlarındasınız. Evet, bu hafta hemen ayın beşinde Merkür artık sizin burcunuza geçiyor. E, Yengeç burcuna geçiyor ve aynı günde Mars Boğa burcuna geçecek. Kariyer evinizdeydi bir buçuk aydır hemen hemen. Ve bu anlamda biraz daha sizi rahat ettirecek. Orada bayağı bir mücadele ettirdi. Yengeç burçlarını, hayatlarını e, mücadeleye çeviren tüm konularda gerçekten hırslı bir şekilde e, bayağı bir zorlanmış olabilirsiniz ama hırslı bir şekilde de vazgeçmediniz. E, Mars bunu sağladı aslına bakarsanız. Tabii ki şimdi e, biraz daha rahat edeceksiniz bu anlamda. Bazı şeyler daha böyle yerine oturmaya başlayacak. Bir de çünkü burcunuzda bir yeni ay yaşandı. E, Mars'ın buraya geçmesiyle özellikle tabii ki e, burayı destekleyecek daha kolay bir e, enerji akışı olacak. Ve bu hafta genel olarak baktığımızda haftanın ilk iki günü sevgili yengeçler, e, üçüncü eviniz çok e, güçlü gözüküyor. Başak Burcu'nda çünkü ay. Ve salı günü de sürpriz haberlere hazır olun ne olur. Sizin için gerçekten sürpriz haberler olacak. Düşüncelerinizi hayata geçirebilme şansı verecek gökyüzü size. Yakın çevre ilişkilerinizle bazı girişimlerde bulunan e, yengeçler, yakın çevresindeki insanlarla böyle bir şeylere başlama e, konusunda daha hevesli olacaksınız. Ve tabii ki Merkür'ün de burcunuzda olması da burayı güçlendiriyor. Çarşambadan Cuma e, sabahına kadar Ay Terazi burcunda evinizde vakit geçireceksiniz. Daha çok evle, ev içindeki konularla ilgilenebilir, aileyle ilgili konular. Ee, biraz daha böyle evinizi düzenlemek, dekor ettirmek veya ona benzer şeylerle, temizlik de olabilir bu bu arada ee, geçirebilirsiniz. Cuma gününden itibaren Ay artık Akrep Burcu'na geçecek tabii ki e, pazar ilk saatlere kadar. Bu yine sizin için su grubuna geçtiği için ay biraz daha keyifli olabilir. Destekleyen, destekleyen bir enerji. Ee, özellikle mesela cumartesi günü aşk, ilişkiler, flörtler, çocuklar, gençler, eğlenceye yönelik bir gökyüzü var e, sizin için. Tabii buranın yönetici gezegeni de hani Boğa burcunda olduğu için sosyal yaşamınızı da hızlandıracak. Eş, dost kavramları e, biraz daha popüler olacak sanki. Sürpriz, ani, yeni e, gelişmeler olacak bu ay, ayın içerisinde aslına bakarsanız hani Mars'ın bu ay geçmesiyle. Gerçekten çok enteresan e, yeni e, gruplar diyelim, çok sıra dışı insanlarla tanışabilir. Hayatınıza başka bir yön katabilirsiniz sevgili yengeçler. Pazar gününden itibaren ise ay artık e, Yay burcuna geçecek. Daha fazla kendinize kanalize olacaksınız. Daha güzellik, estetik, giyim, kuşam, Beslenme, spor, mesela iş hayatı, e, iş hayatında size yardımcı olacak doneler veya insanlar mesela e, daha fazla gündeminizde yer tutabilir e, sevgili yengeçler. Güzel bir hafta geçireceksiniz. Şanslısınız gerçekten. Özellikle sosyal hayatınızın inanılmaz bir etkisi olacak e, yaşamınıza. Kariyerde zaten hızlı bir büyüme, hızlı bir ilerleme bekliyor e, sizleri. Bunu kazanca çevirmek için ise tabii ki ay sonunda olacak. Ay sonu, yani Temmuz sonunda da e, rakamsal anlamda, maddi anlamda daha güçlü bir e, destek gelecek e, sevgili yengeçler. Evet, güzel ve mutlu bir hafta. Aslında haftanın e, iyilerindensiniz, şanslılarındansınız diyebilirim. Ama bir dahaki hafta daha şanslı olacaksınız diyebilirim. Kendinize iyi bakın, mutlu bir hafta diliyorum.